Tamam, tamam, sana hakim. Sana hakim. Yedi, yedi, garip. Benzettik. Tut. Büyük ayaklar. Evet. Allah, Allah. Kainatı benzersiz şekilde yarattı. Büyük drill. Kendine Allah. Sence varlığına drill. Kainatı yaptı. Sonra insana akıl koydu. Yarattı. İnsana fark oku öğren. Tanı. Allah insana tanıtmak için insana akıl koydu. Kainatı mükemmel yarattı. İnsan farkı şöyle kime beste, kime beste bu? Kime beste? Uyan, uyan. Uyan, evet, tamam. Büyük eşit kainat. İnsan ondan Kainatın sahibi Allah, kainatı mükemmel yaratmış. Tamam. Sonra insana akıl vermiş. Bunu secde yap. Dil, dilleri oku. Maşallah maşallah de, hadet, muhabbet yap. Şimdi babalarımız hem kainatın sahibi hem insanın sahibi. Allah mülk. Ha. Mülk. Hepsinin sahibi. Çabuk çabuk çabuk. İnşallah. Vakit vakit. Yani mesela dört bize. Sonra dört mevsim. İçinde ayları sonra bir gün, bir gün gün daha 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 daha. Kainatı daha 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 yaratıyor. Başı başı var. Hayvanlar alem, hayvanlar içinde çeşitleri sonra bir grup, sonra bir bir daha daha daha. İşte işte B mevsim, B mevsim uyanmış. S, B, B. Şöyle şöyle. Ya hayır, hayır, plan, plan göre Ne, mevsimden mevsim, mevsimden mevsime. Vakit, vakit, vakit. Vakit, vakit.
Eker, eker. Biçer, biçer. Ya tarlaya. Ha. Bitti. Biçer, biçer. Mahsulat, mahsulat, mahsulat. Mahsulat, ürün, ürün. Ettim. Biçtim. Bu mahsul. Mesela buğday. Buğday ektim. Yaptım. Bu mahsul. Bu at. Bunlar veyahut da aynen kaynattım. Ekip ekip. Mevsim mevsim. Ekiyor. Çıkıyor. Geldi. Mahsulat çıkıyor. İnsanların amalı. Hayvan iş. Hayatta. Mahsulat, ürün, mahsulat. Mahsulat, yani ürün. Ya çekirdek. Elma çekirdeği ekiyorum. Aa, çıkıyor. Bu mahsul. Bu mahsul. Ürün. Ürün. Ya paprikasına pancar. Pancar koyuyor. Paprika. Şeker. Dereler, dereler, tarla gibi yaşıyorlar, çalışıyor, çalışıyor. İnsan gözü, hayvan gözü. Her şey, her adam. Hayvanlar dereler koyuyor, koyuyor, koyuyor. Dereler çalışıyorlar. Ürün, ürün. Hayvan, ağaç, taş, dağ, evet, zerre koyuyor. Allah her takip değiştiriyor. Evet, dört mevsim geliyor. Artık evet. Dereler çalışıyor, adamlar çalışıyor. Bitti, hazır, hazır. Ürün, ne hazır. Ürün.
Orta ışık. Şu alem şehadetten, alem şehadetten, alem nebatattan gönderenler. Şehadet aleminden onu gayb alemine gönderiyor. Yani ölüyor. Dünyada önce dünyaya geliyor, şahit oluyoruz, görüyoruz. Ve çiçek görüyoruz, şahit oluyoruz. Önce vazifesi bitiyor, sonra gidiyor alemi. Hep gizli aleme gidiyor, gönderiyor, ahirete gönderiyor. Sonra kudret daire önce yapıyor. Bitti. Sonra ilim daire gönderiyor. Yani biz öğrenelim. İşte bakıyoruz, kutup var. Ölüyor, çürüyor. Hepimiz adamızda fotoğraf çekiyor, çek, çek, çek. Evet. Evet. Ha, dur. Fotoğrafını çekiyor. Orada ilim de duruyor. Kaybolmuyor. Mesela bir yazı yazıyorsun, yazı yazıyorsun. Mana kafanda kaydediliyor, mana. Yok oldu. Şunu kafana kaydediyor bunu. Sil, önemli değil, kafana kaydet. Kaynattı da aynı çiçekler, hayvanlar, her şey. Bu insan görüyor, hayvan görüyor, ne görüyor, kafaya kayıt, kayıt, kayıt. Sonra levha mahfuz, levha mahfuz büyük levha. Bunda fotoğraf alıyor. Bu gidiyor, önemli değil, mana önemli. Orada bir ya kainat, orada dünya, hayat büyük. Orada alem, dağlar, alem, hayvanlar, ağaçlar, bitkiler, alem, alem çeşit çeşit. Uyan, uyan, uyan.
Yani yok etmez, yok etmez. Kendi mülkü. Allah'ın kendi mülkü. Mülkü. Eker, biçer, biçer. Bunu ne yapar, bunu yapmaz. Bunu ahirete gönderir. Yoksa kendi mülkü eker, biçer, sonra saat. Yani yapmaz, yapmaz. Kaydediyor. Ahirete gönderiyor. Parça, parça. Evet. Evet, bahar, sonbahar geliyor, boşaltıyor, boşaltıyor. Ama çekirdeklerini saklıyor. Bir sene sonra yeniden açıyor. Domates bitmiş, içinde çekirdek saklıyor. Evet, Allah, bir çekirdek dikiyor, ağaçtan ürün, ooo, elma. Ne dikiyor? Tuttu. Elma ağacı. İnsandan da amel ve ibadet. İnsanı yaratıyor, insandan amel ve ibadet alıyor, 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 dua alıyor. Masum. Şükür. Sohbet gibi. İnsan, insan masum. Nerede, nerede ana? Elhamdülillah. Bundan ibadet, şükür, hamd. Tesbih, e, vazifeden mahsulat alıyor. Ne ne kışı? Ne sıcak? Kumaş, kumaş, ne sıcak?
Evet, evet, model. Model ne? Büyük, güzel. Küçük, bir gün, bir gün, sonra büyük, kainat, küçük, insan, model, model, ağaç, model, bir sene, bir sene hep değişiyor, değişiyor, aynı değil. Aynı değil, değiştiriyor. Nedir? At. Değiştiriyor. Model duruyor. Evet, hayvan mesela hayvan bir sayfa gibi ismi değiştiriyor, siliyor, neyden? Neyden yazıyor, hep yazıyor. Model yapıyor. Sıra sıra hikmetin ha, bahar bir sayfa, yani bahar bir sayfadır, sayfadır. Bir sene
Hmm.
o sayfayı neden yazar? O sayfa insanlar müracaat okur, okur, okur. Bir sene, bir sene değiştir. Bu model. Modeller bir defa yaptın. Uygun. Değiş, değiş, değiş. Model. Seç. Elbise değiştir, değiştir. Aynen. Baharda elbise değiştir, değiştir, değiştir. İnsanlar okuyor. Mevsimleri öyle. Öyle diyor. Evet. Kalp, akıl. Evet. Sıra sıra hisset, hisset. Mesela akıl misli. Bu. Ha. Hisset, hisset. O. Sevmek, üzülmek. İşte Memik, memik. Hı. Hı. Öyle. Öyle. Allah kainatı büyüdü. Yaratmış. İnsanı yaratmış. Sonra insanı yaratmış. İnsana akıl hissiyat istek vermiş. Kainatı istiyor. Yaratmış. Müsait yaratmış. El Fatiha.
Allah'a.